Herkese merhabalar. Kırklareli Babaeski Yeniköy. Burada şu görmüş olduğunuz arazide on beş bin beş yüz metrekare bir tarlamız var. Şu görmüş olduğunuz resmi kadastrol yola cephe. Köye dört yüz metre mesafede. Ulaşımı gayet kolay ve rahat. Yatırımlık için ideal, ister kafa dinlemelik ister yatırımlık olarak değerlendirebilirsiniz. Babaeski merkeze yaklaşık yedi kilometre mesafesi var. bin üç yüz yetmiş yedi parsel. Kırklareli Babaeski Yeniköy'de on beş bin beş yüz metrekare tarla satılıktır. Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlısı olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum.